Adaletin kılıcı ve ilmin kapısı olan İmam Ali bin Ebu Talip, cömertliğin tacı ve asaletin timsali olan İmam Hasan bin Ali, Kerbela'nın onurlu şehidi İmam Hüseyin bin Ali, gecelerin dua eri, kalplerin sükuneti İmam Zeynul Abidin, ilim denizini yararak hakikat incilerini sunan İmam Muhammed Bakır, fıkıh ve hikmetin mimarı İmam Caferi Sadık, zindanda sabrın zirvesine çıkan İmam Musa Kazım, ilim ve merhametin örneği İmam Ali Rıza, genç yaşta hikmetiyle hayran bırakan İmam Muhammed Taki, Hadi lakabıyla tanınan İmam Ali Naki, gizliliğin içinde ışık saçan İmam Hasan Askeri ve son olarak zulme son verecek, yeryüzünü adaletle dolduracak olan İmam Muhammed Mehdi. Birçok İslam kaynağında Peygamber Efendimiz'den mutavatir hadislerde geleceği bildirilen vaat edilmiş Mehdi olarak tanıtılmıştır. O zulümle dolan dünyayı adaletle dolduracak ve Allah'ın yeryüzündeki son hücceti olacaktır.